Arkadaşlar geldim.
Annemle çiçek diktik. Söyle.
Arkadaşlar ben de çiçek çıktık.
Ama şey yaptık ama unuttuk, kayda almadık. Bak Emir burada çiçek dikti ama biz unuttuk, kayda almadık. Bunlar da hepsi Emir'in çiçekleri. Gel buraya, gel buraya, konuş burada.
Arkadaşlarım hepsi benim tüm çiçeklerim.
Gel buraya. Bunlar kim dikti Emir?
Ben çıktım.
Hepsini sen diktin. Oy. <laughs> Tamam. Kanalına konuş. Bakalım ne diyeceksin.
Arkadaşlar ne diyorum ilk önce? Canlı yayında çekebiliriz sizlerle beraber canlı yayın.
Tamam.
Annemle canlı yayında çıkacağız.
Tamam, çekelim.
Çiçekleri unutmayın. Çiçeklerimi de göstereceğim size.
Tamam, nasıl diktin çiçeklerini anlat çünkü biz kamera çekmeyi unuttuk.
Ve videoyu kaybettiyseniz çok sert kaçırdınız. Arkadaşlar tabii değil mi anne?
Evet, bir de onu kaybettiler çünkü çok şey kaçırdılar. Çünkü biz doldururken unuttuk çekmeyi. Nasıl biz çiçek yaptık? Biz çiçekleri nasıl yaptık?
Tövme böyle içine aldım, içine koydum, içine aldım, içine koydum.
Önce ne yaptık? Sonra?
Hep şu döktüm. Bunlar balkonda dinlenecekler birkaç.
Tamam.
Sabah kalktığımızda bakacağım. Şu kurumuş yine su dökeriz.
Tamam, haftada bir kere su veriyoruz.
Evet arkadaşlar, çünkü bunlar özel çiçekler.
Tamam.
Bakın yaktı yaktılar.
Tamam, çok rengarenk çiçekler.
Yak yak. Ama çiçeğini.
Tamam, kapatalım mı?
Arkadaşlar görüşürüz. Şeyini videolar göndereceğim işte.
Tamam.
Çiçek videosu da yapabiliriz.
Tamam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Siz söylüyorum, bay bay.